Merhabalar dostlar, arkadaşlar RSI olarak, RSI indikatör olarak, teknik olarak yani değeri 70 üzerinde olan hisseler özellikle aşırı alım bölgesinde olan hisselerdir. Yani gereğinden fazla alınmış, yani olması gerekenden çok fazla ilgi gösterilmiş, yani biraz kaldırılmış arkadaşlar, poflanmış hisseler diye söyleyebileceğimiz hisseler. Tabi bu hiçbir hisseye arkadaşlar yükselmez demiyoruz. Bakın altını çizerek söylüyorum. Örnekten Gezinom arkadaşlar geçen de 190 değerinin üzerindeydi. %4 artmış arkadaşlar. Ama bunların dönüşü genelde muhteşem oluyor. Bakınız Begyo şu anda 19'lara düştü arkadaşlar. Daha bundan bir hafta önce 96-95'lerde gezerken şu an 19'lara düştü. Yanlış hatırlamıyorsam 6. tabanı olması lazım. Turex bakınız arkadaşlar 7. veya 8. taban olması lazım. Yani o da 98-99'lara kadar çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi arkadaşlar elimizde, yani bunlar tekrar söylüyorum, bunlar gidiyor arkadaşlar. Bunlar gidiyor, gitmez demeyiz ama her an eliniz tetikte olsun arkadaşlar. Yani sizden önce birisi düğmeye basarsa hani tedbirli olmanızda fayda var. Yani sonra yandım anam demeyin. Bakın iki tane hisse arkadaşlar 90 değeri üzerine. Bakın 70 değerinin üzerinde aşırı alım bölgesi. Bu 80'i boş ver arkadaşlar, 90 üzerinde olan hisseler. Altını çizerek söylüyorum. Neymiş bunlar? İzmir Fırça Sanayi arkadaşlar RSI değeri 94,17. Gezinome'ye de baktığım zaman 92,74. Bunun dışında arkadaşlar sırasıyla A1 Kapital, Ufuk, Hürriyet, Pergamon Status, Gıpta, Otto'da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken hisseler ama burada en çok şu iki tanesine dikkat etmek lazım. Bu arada Pergamon Status'lar arkadaşlar bugün bir tedbir kararı da geldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.